Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Bir günde bir soru tipi öğreniyoruz. Serisiyle karşınızdayız. Bir ikizkenar üçgen verilmiş. Bu üçgenin içindeki K L M dikdörtgenin alanı en çok kaçtır denmiş. Birinci kural, üçgenin alanının yarısı kadardır dikdörtgenin alanı. Bakalım. Yükseklik otuz, taban yirmiden altı yüz bölü ikiden üçgenin alanı üç yüz. Yarısı da yüz elli. İkinci yöntem benzerlik yapacağız. Yükseklik otuz iken H otuz iken taban yirmiymiş. Yani üçe iki oran var. Burası üç K ise burası iki K gelir. Tamamı otuzdu. Buraya otuz eksi üç K kaldı. Alanı çarptık. otuz eksi üç K çarpı iki K. altmış K eksi altı K kare. Türevini aldım. altmış eksi on iki K eşittir sıfırdan K eşittir beş. En çok en az da türevi sıfır eşitliyordum. K yerine beş yazarsam burası on. Burası da on beşten alan yine yüz elli gelir. İki yoldan da yapabilirsiniz. Bu sorunun çözümü de bu kadardı.